Selahattin Demirtaş, Türk siyasetçi, insan hakları savunucusu ve yazar olarak tanınır. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Diyarbakır'ın Palu ilçesinde doğan Demirtaş, Kürt kökenlidir ve Kürt siyasi hareketinde etkin rol oynamıştır. Demirtaş, gençlik yıllarında aktif bir şekilde Kürt siyasi hareketine katıldı. Üniversite eğitimini Ankara'da tamamladıktan sonra avukatlık yapmaya başladı. Hukuk alanındaki çalışmaları, özellikle Kürt toplumunun haklarını savunma konusundaki tutumu ile dikkat çekti. iki bin yedi yılında Demirtaş, Kürt siyasi hareketinin en önemli partilerinden biri olan Barış ve Demokrasi Partisi'nin, B D P kurucularından biri oldu. B D P'nin içinde ve dışında Kürt sorununun barışçıl çözümü için aktif rol aldı. iki bin on yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, Türkiye Büyük Millet Meclisi, milletvekili olarak seçildi ve parlamentoda Kürt sorununun çözümü için çalışmalar yaptı. iki bin on dört yılında Demirtaş, Halkların Demokratik Partisi'nin H D P eş genel başkanı olarak seçildi. H D P, Türkiye'deki çeşitli etnik grupların ve sosyal hareketlerin temsil edildiği bir partidir ve Demirtaş, partinin etkin bir sözcüsü ve lideri oldu. Ancak, iki bin on altı yılında Demirtaş ve diğer H D P yöneticileri, terör örgütü P K K'ya yardım etmek ve terör örgütü propagandası yapmak suçlamalarıyla tutuklandı. Demirtaş'ın tutuklanması ulusal ve uluslararası düzeyde eleştirildi ve insan hakları savunucuları tarafından siyasi tutsak olarak nitelendirildi. Tutukluluğuna rağmen, Demirtaş siyasi görüşlerini ve Kürt sorununun çözümüne dair önerilerini kaleme aldığı kitaplar yazmaya devam etti. Ayrıca cezaevindeki koşulların iyileştirilmesi ve siyasi tutsakların haklarının savunulması için çaba gösterdi. Selahattin Demirtaş, Türkiye'nin karmaşık siyasi ortamında önemli bir figür olarak tanınmaya devam etmektedir. Tutuklu olmasına rağmen, Kürt sorununun barışçıl bir çözümü için mücadelesini sürdürmekte ve insan hakları savunucusu olarak aktif rol almaktadır.